Serisi AYT 5 numaralı denemesinin çözümlerini birlikte yapalım. Bu denemede bitkilerle alakalı sorular yok. Yani düzenlenen müfredata göre. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki, bakteriler ile gen klonlamasında aşağıdaki basamaklardan hangisi en son gerçekleşir? Şimdi bir kere gen klonlaması yapılabilmesi için ne yapılması lazım? Diyelim ki A canlısından B canlısına gen aktarılacaksa her ikisinin de DNA'larının bir kere izole edilerek çıkartılması gerekiyor. Daha sonra A'dan B'ye gen aktarılacağı için A'nın DNA'sından ilgili kısım restriksiyon enzimleriyle kesilir. Daha sonra kesilen enzim B DNA'sına eklenir ve en sonunda yeni oluşturulan DNA, ki yeni oluşturulan bu DNA'ya da rekombinant DNA ismi veriliyor. Tekrardan ne yapılır? B canlısına aktarılmış olur. O zaman biz bunları sıralayacak olsak bir kere ne yapılması lazım? İstenilen geni taşıyan DNA'nın ilgili hücreden izole edilmesi gerekir. Daha sonra ne yapılması lazım? Bakteriden de aktarıcı olarak kullanılacak plazmit DNA'nın alınması gerekir, izole edilmesi gerekir. Plazmit DNA nedir? Bakterilere ekstradan özellik kazandıran küçük DNA parçacıklarıdır. Her bakteride bulunmaz. Ne yapabiliyor? Ekstra nitelikler kazandırabiliyor. Daha sonra ne yapılması lazım? Burada plazmit DNA'nın ilgili bölgesinden kesilmesi lazım. Hangi bölgesine aktarım yapılacaksa. Sonra kesilen DNA ne yapılması lazım? İki DNA ligaz enzimiyle birleştirilir ve en sonundaysa elde edilen yeni DNA bakteriye aktarılmış olur. Dolayısıyla en son gerçekleşen işlem Adana. Bir diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi fotosentezin hızına etki eden çevresel faktörlerden biri değildir? Şimdi çevresel faktörler nedir? Bitkinin kendiyle alakalı değil, yaşadığı ortamdaki değişkenlerdir. Bir de ne vardı? Kalıtsal faktörler vardı. Bunlarsa bitkinin kendi genetik özelliklerinden dolayı sahip olduğu şeylerdi. İşte yapraklarının büyüklüğüdür, kök yapısıdır, gövde yapısıdır, iletim demetlerinin durumudur, stoma sayısıdır, kütiküle kalınlığıdır ya da burada verdiği gibi klorofil miktarı ya da kloroplast miktarı, bunlarsa çevresel değil, doğrudan doğruya kalıtsal faktörlerdendir. O yüzden cevabımız Ceyhan. Bir diğer soru. Aşağıda X canlısının gerçekleştirdiği metabolik bir olay verilmiştir. Buna göre X canlısı ile ilgili hangileri doğrudur? Bir kere buradaki denkleme baktığımızda inorganik bir madde başka bir inorganik maddeye dönüştürülmüş. Amonyak nitrite dönüştürülmüş. Bu arada açığa kimyasal enerji çıkmış ve bu kimyasal enerjiyle de organik besin sentezi yapılmış. Bu olay nedir?
Arkadaşlar bu olay kemosentezdir. Peki kemosentezi ökaryot hücreler yapar mı? Hayır. Sadece bazı bakteri hücrelerinin gerçekleştirmesi lazım. Dolayısıyla şimdi ototrof ne demek? Üretici demek. Zaten ototrof beslenmenin iki çeşidi vardı. Bunlardan birisi fotosentez, diğeri kemosentez. Dolayısıyla bir doğrudur. İkincisi azot döngüsünde görev yapar. Evet, burada görevli alan bakteriler amonyağı nitrite çevirmiş. Yani nitrit bakterisidir. Daha sonrasında bir başka kemosentetik bakteri olan nitrat bakterileri de nitriti oksitleyip nitrata dönüştürecek ve bitkilerin kullanamayacağı amonyak kullanabileceği nitrata dönüştürülmüş olacak. Yani nitrifikasyonda görev almış olacaklar. Azot döngüsünde görev yaparlar. 2 de doğru. Üçüncüsü prokaryot hücre yapısındadır. Ne demiştik? Sadece bakteriler yapar. Bakterilerin de hücre yapısı prokaryot olduğundan dolayı burada da üçü de doğru olmuş oluyor. Yani cevabımız Edirne. Bir diğer soru. Hormonlar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ne diyor? Aldosteron. Aldosteron böbrek üstü bezlerinden üretilir. Nereye etki eder? Böbreklere etki eder. Ne yaptırır? Böbreklerden sodyum iyonlarının ve aynı zamanda suyun geri emilimini artırırken potasyumun ise atılan miktarını artırır. Dolayısıyla doğrudur. 2. Glukagon. İnsülin ve glukagon hormonları pankreastan üretilir. Kan şekerini düzenler ve nereye etki eder glukagon? Karaciğere etki eder. Karaciğerdeki depo glikojenin glikoza dönüştürülmesini ve kana verilmesini sağlayarak kan şekerini yükseltir. Ama burada ne diyor? Burada karaciğer hücreleri tarafından salgılanır diyor. Dolayısıyla yanlış. Çünkü etki ettiği yer karaciğerdir ama üretildiği yer karaciğer değildir. Onun dışındaki cevaplara da bakalım, seçeneklere. ADH hipotalamus tarafından üretilir. Hipofizin arka lobunda depolanır ve vücudumuzun suya ihtiyacı olduğu durumlardaysa kana verilir. Yani D de doğru. E'ye bakalım. Kalsitonin tiroid bezi tarafından üretilir. Kandaki kalsiyum miktarına etki eder ve kandan kemiklere kalsiyum geçmesini sağlayacağı için bu da doğrudur. Östrojen nereden üretilir? Östrojenin üretildiği birkaç tane yer vardır. Mesela bunlardan bir tanesi yine böbrek üstü bezleridir. Buradan çok az miktarda üretilir. Bunun dışında nereden üretilir? Bunun dışındaysa FSH'ın etkisiyle ovaryumlardan üretilir. Hani belki burada çeldirici olarak Ceyhan'ı da görebilirsiniz. Ama sonuçta ovaryumlar östrojen ürettiği için geri besleme mekanizması neticesinde östrojen ovaryumdaki reseptörlere de bağlanabilir. Burada zaten cevabımız Bursa'ydı.
Bir diğer soru. Küçük kan dolaşımına ait numaralandırılmış damarlar ile ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğru değildir diyor. Bir kere alveol kılcalları gaz değişimlerinin yapıldığı yerlerdir. Akciğer toplar damarı istisna olarak tek temiz kan taşıyan toplar damardır. Akciğer atar damarı ise istisna olarak tek kirli kan taşıyan nedir? Damardır. Şimdi burada dolayısıyla baktığımızda biz yanlış arıyoruz. Kanın akış hızı biliyorsunuz toplam kesit alan ile ters orantılıdır. Şimdi atar damar, kılcal damar ve toplar damar diye çizdiğimizde atar damarların toplam kesit alanı en az, kılcal damarların toplam kesit alanı en çok, toplar damarlarınki ise atar damar kadar az değil, kılcal damar kadar da çok değil. Yani toplam kesit alan olarak çizdiğimizde grafiğimizi şöyle bir grafik çizer. Kanın akış hızıyla alakalı grafiğimiz ise en hızlı atar damarda, en yavaş kılcal damarda, daha sonrası ise toplar damarda akar. Yani hız grafiğimiz şu ikinci çizdiğimiz grafikteki gibi olacak. Şimdi A seçeneğinde ne demiş? Kanın akış hızı en fazla S'de, en yavaş R'dedir demiş. R burada hangi damar? Toplar damar. Şimdi bunun doğru sıralamasının nasıl olması lazımdı? Evet, en hızlı S'de akar atar damarda. Fakat daha sonra ne olması lazım? R olması lazım toplar damar. En yavaş aktığı damarın ise P olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da A seçeneği yanlış olmuş olur. Diğerlerine baktığımızda kan basıncı ile alakalı çizdiğimiz bir grafik vardı. Yine atar, kılcal, toplar diye devam ettirdiğimizde atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru azaldığını biliyoruz. Aynı zamanda karbondioksit derişimi ya da oksijen derişimi olarak da baktığımızda zaten temiz ve kirlilik durumları burada yazmıştık. Çeper kalınlığı dediğimiz işe ise damarın kesitini aldığımızda dışarıdan içeriye doğru olan tabakalar. Bir kere kılcal damar sadece endotelden oluşurken atar damarlar ve toplar damarlar endotelin dışında düz kas ve bağ doku tabakası da bulunduruyorlar. Ama atar damarda bu tabakaların miktarı daha fazla. Evet, burada da cevabımız Adana'ydı. Bir diğer soru. Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanda kandaki kalsiyum düzeyinin değişimi gösterilmiştir. Grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi iki tane hormon var vücudumuzda üretilen kalsiyum miktarını etki eden. Bunlardan birincisinin adı kalsitonin hormonu. Kalsitonin kandaki kalsiyum miktarını azaltan bir hormondur. Diğer hormon ise parat hormondur. Şimdi parat hormon dediğimiz ise kandaki kalsiyum miktarını artırır. Şimdi niye azaltır, niye artırır? Eğer olması gerekenin altındaysa yükseltmek gerekir. Eğer olması gerekenin üzerindeyse de düşürmek gerekir. Bundan kaynaklanıyor.
Şimdi burada baktığımızda bir de diyor ki T1'de paratiroid bezinden parathormon salgılanması uyarılır. Şimdi T1 bölgesinde normalin altında mı? Altında. O zaman ne yapmak lazım? Yükseltmek lazım. O zaman hangisi yükseltiyordu? Parathormon yükseltiyordu. Dolayısıyla parathormon miktarının artması lazım. Bir doğru. T2'deki değişimi kalsitonin hormonu sağlar. T2'de kandaki kalsiyum miktarı normalin altında ve yukarıya doğru çıkıyor. Peki kandaki kalsiyum miktarını artıran hormona hangisi demiştik? Parathormon demiştik. Dolayısıyla bu kalsitonin değil parathormon olmalıydı. 2 yanlış. 3. T2'de bağırsaklardan kalsiyumun geri emilimi azalır. Bir kere T2 bölgesinde olması gerekenin altında kalsiyum var. Parathormon ne yapar? Kemiklerden kana kalsiyum geçmesini sağlayabilir. Böbreklerden idrarla atılan kalsiyumu azaltır, yani geri emilimi artırır. Ve üçüncü olarak da yediğimiz besinlerin içerisindeki kalsiyumun daha etkili bir şekilde emilmesini de sağlar. Yani bağırsaklardan emilimi azaltmaz, tam tersine artırır. Dolayısıyla burada da doğru olan Adana. Yalnız bir. Bir diğer soru. İnsanda sinir sisteminde impulsların iletim hızları karşılaştırıldığında nasıl bir ilişki var diye soruyor bize. Şimdi iki tip sinir hücresi vardır. Bunlardan birisi miyelin kılıf bulunduran, diğeri ise miyelin kılıf bulundurmayandır. Miyelin kılıf bulunduran da sadece Ranvier boğumunun olduğu yerlerde iyon değişimi yapılırken miyelin kılıf bulunmayan sinir hücrelerinde aksonun tamamında iyon değişimi yapılır. O yüzden bu ikisi karşılaştırıldığında yukarıdaki, yani buna A desek buna da B demiş olsak, A'daki impuls iletim hızı B'den daha yüksektir. Diğeri ise sinaps bölgesi. Peki sinaps nedir? İki sinir hücresinin birbiriyle bağlantı yaptığı ve nörotransmitter maddelerle impulsun karşı tarafa geçtiği yerdir. İmpuls burada neredeyse durma noktasına gelir. Yani en yavaş burada olur. O yüzden de sıralamayı yaptığımızda en hızlı, daha sonra miyelinsiz ama yine akson, en yavaş olduğu yer ise kimyasal iletimin yapıldığı sinaps bölgesi olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız burada da Denizli. Bir diğer soru. Aşağıdaki şemada insana ait dolaşım sistemi verilmiş. Burada küçük ve büyük kan dolaşımını aslında kısmen göstermiş. Mesela buradaki 1 numaralı damar akciğer atar damarıdır ve vücudumuzdaki tek kirli kan taşıyan atar damardır. 4 ise akciğer toplar damarıdır ve vücudumuzdaki tek temiz kan taşıyan toplar damardır. 2 numara kalbin sol karıncığından çıkan aortun vücuda işte burada karaciğeri çizmiş. Mesela karaciğere kan götüren atar damarıdır ve temiz kan taşır. 3 numara ise karaciğer üstü toplar damarıdır ve oksijen azaldığı için 3 numaralı toplar damardaysa temiz kan değil, nasıl kan vardır? Kirli kan vardır. Ne arıyoruz? Doğruları arıyoruz. 1.
1 ve 4 nolu damarlar küçük dolaşım. Evet, kalp ile akciğer arasında. 2 ve 3 nolu damarlar ise büyük dolaşımda görevlidir. Aynen öyle. 2. 2 ve 4 nolu damarlarda oksijen bakımından zengin kan bulunur. Ne demiştik zaten? 2'de ve 4'te temiz kan vardı. Evet, doğrudur. 3 numaralı damarın kan basıncı 2 nolu damardan fazladır. Az önce bir soruda daha bahsetmiştik. Neydi? Atar damar, kılcal damar ve toplar damarlar arasında atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru kan basıncı gitgide azalıyordu. Yani atar damarda toplara göre daha yüksek. Burada ne diyor? 3 numaralı damarın, 3 numaralı damar bir toplar damardır. Karaciğer toplar damarı. 2 numaralı damar ise karaciğer atar damarıdır. Yani basınç olarak 2'de 3'ten daha yüksek olması lazım. Buradaysa tam tersi demiş. O yüzden yanlış. Doğrular arıyorduk. Cevabımız 1 ve 2 yani Bursa. Bir diğer soru sindirim sistemi sorusu. Diyor ki burada X ve Y besinleri ile ilgili hangi yorumlar yapılabilir? Şimdi burada hem ağızda hem de ince bağırsakta sindirimi yapılan besin yani X besini hangisi olabilir? Karbonhidrat olabilir değil mi? Çünkü karbonhidratlar ağızda sindirilebiliyor. Ağızda zaten sindirilebilen başka bir besin yok. Y besini ise ağızda ve midede herhangi bir değişim geçirmemiş. Sadece nerede sindirilmiş? İnce bağırsakta. O zaman Y besini ya yağdır ya da nükleik asittir. Şimdi nükleik asit dediğimiz şey ne? Yani DNA ve RNA. Bunlar da DNA'da RNA'da ne yapılıyorlar? İnce bağırsağa geldiğinde pankreastan ve ince bağırsak bezleri tarafından salgılanan enzimlerle, işte nükleaz, nükleotidaz gibi enzimlerle monomerlerine kadar parçalanıyorlar. Yine doğru arıyoruz. Diyor ki X besininin ağızdaki sindiriminde amilaz enzimi görev yapar. Evet, X besininde biz karbonhidrat demiştik. Ağızda nişasta ve glikojen sindirimi yapılır ve amilaz enzimi karbonhidrat sindiriminden sorumlu enzimdir. Bir doğru. 2. Y besininin yapısında glikozit bağı bulunabilir. Şimdi glikozit bağı karbonhidratlarda vardır genel itibariyle. Mesela eğer bu bir yağsa yağda olmaz. Ester bağı vardır. Fakat eğer bir nükleik asitse, nükleik asit nükleotitlerden oluşur. Ve bir nükleotitin yapısındaysa bulunan bağlar nedir? Şekerle fosfat arasında ester bağı vardır. Ama aynı zamanda baz ile şeker arasında da ne bağı vardır? Glikozit bağı vardır. Eğer bu bir nükleik asitse yapısında glikozit bağı bulunabilir. İki doğru. Akla gelmiyor belki ama onu da düşünmek lazım. Üçüncüsü, X besininin monomerleri kan kılcallarıyla, evet, karbonhidratlar ve amino asitler kan kılcallarıyla taşınır. Y besininin yapı taşıysa, eğer Y besini yağsa yağın yapı taşları ve yağda eriyen vitaminler de neyle taşınır? Lenf kılcallarıyla emilimleri yapılır ve lenf damarlarıyla taşınır. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız Edirne. Bir diğer soru.
Bu soru işin açıkçası benim de işin içinden çıkamadığım, çok da mantığıma yatmayan bir soru. Şimdi burada diyor ki ökaryotik bir hücrede gerçekleşen translasyon olayında olayların gerçekleştiği hücresel bölümler ile ilgili hangisi doğrudur? Bir kere bu olayların tamamı sitoplazmada oluyor. Ama sitoplazmada olsa bile, şimdi diyelim ki şu bir mRNA. Bu mRNA kimle bağlantı halinde? Ribozomla bağlantı halinde. Yani ribozom alt ve üst birimleri geliyor, mRNA'ya bağlanıyor. Daha sonrasında da amino asitleri taşıyan tRNA'lar ribozomun içerisinde mRNA ile bağlantı yapıyorlar. O yüzden tRNA ile mRNA'nın bence bağlandığı yer neresi olmalıdır? Ribozomun içi olmalıdır. Ribozom bölgesinde olmalıdır. Ondan sonra diyor ki amino asitler arasında peptit bağlarının oluşması. Bu peptit bağlarını da kim oluşturuyor? Yine ribozom oluşturuyor değil mi? Sonuçta ribozom ne diyorduk? Protein sentezi sırasında enzim gibi davranır. Dolayısıyla bu da ribozom olmalı. Fakat tRNA'ların amino asitlerle bağlandığı yer, sonuçta tRNA'lar serbest halde sitoplazmada dolaşırken amino asitlerle birbirlerine bağlanırlar. Şimdi hani böyle bir seçenek olsaydı ben 1 ribozom, 2 ribozom, 3'e de ne derdim? Sitoplazma derdim. Fakat burada öyle dememiş. Burada demiş ki cevap anahtarında en azından 1 numaralı olay sitoplazmada, 2 numaralı olay ribozomda, 3 numaralı olay da sitoplazmada yapılır demiş. Yani 2'de ve 3'te bir problem yok ama 1 numaraya sitoplazma demiş. Dediğim gibi yani cevap anahtarının ne dediği işin açıkçası çok da önemli değil. Sonuçta bu olayın gerçekleştiği yer ribozom olmalıdır. Bir diğer soru nükleik asitlerle ilgili diyor ki büyükten küçüğe doğru sıralandığında nasıl bir ilişki ortaya çıkar? Şimdi şu diyelim ki DNA'mız. DNA nükleotitlerden oluşur ve 3 tane nükleotide de biz ne ad veririz? Kod adını veririz. Demek ki kod nükleotitten daha büyüktür. 3 katıdır. Ve DNA'nın ilgili bölgesinin tamamına birden de biz gen adını veririz. O zaman buradaki en büyük molekül gen, daha sonra kod ve en küçüğü ise nükleotit olmuş oluyor. Yani sıralama 2, 1 ve 3 şeklinde olacak. Bunun da cevabı Bursa. Bir diğer soru. Demiş ki aşağıdaki nükleik asitlere ait bir şema verilmiştir. Yani bir protein sentezinin şeması çizilmiş. Buradaki X ile gösterdiği olay transkripsiyon, Y ile gösterdiği olay ise translasyon. Yani ribozom organelinde RNA'ların görev yaparak proteinleri sentezlemesi hadisesi, yanlış arıyoruz. Y olayı ribozomda gerçekleşir. Evet, az önceki soruda da zaten demiştik. X olayındaki bir hata kalıtsal olabilir. Kalıtsal olması için problemin nerede olması lazım? DNA'da olması lazım. Çünkü hücreden bir hücreye DNA aktarılır. Halbuki buradaki X olayında RNA çeşitleri üretiliyor. RNA'lar üretilir, kullanılır, görevleri bittikten sonra parçalanırlar. Dolayısıyla Bunların üretiminde bir hata olsa bile bu geçici bir hatadır. Kalıtsal ve sonraki nesillere aktarılabilen bir hata değildir. O yüzden X olayındaki hata kalıtsaldır dediği için yanlış olmuş oluyor. Diğerlerinde ne diyor? Evet, X olayında RNA üretildiği için adenin, guanin, sitozin ve urasil nükleotitleri kullanılır. Doğrudur. Y olayı sırasında amino asitler arasında peptit bağları kurulurken açığa suda çıkacaktır. Bu da doğru. X olayı eğer hücremiz ökaryotsa hücrenin çekirdeğinde gerçekleşir. Y olayı ise hücrenin sitoplazmasında yapılır. Burada da doğru. Yanlış olan cevap zaten Bursa'ydı. Ve son sorumuz. Diyor ki aşağıdaki şemada bitki ve bakteri fotosentezinde gerçekleşen olaylar verilmiştir. Hangisi doğrudur diyor bize. Şimdi fotosentezi kim yaparsa yapsın karbondioksit gazı kullanır. Eğer fotosentezi yapan bir bitki ise, bir bakteri ise, bir alg ise ya da bir öglena ise ne kullanabilir? Su kullanabilir. Daha sonrasında besin ve açığa su kullandığı için oksijen çıkartabilir. Ama eğer fotosentezi yapan bir bakteri ise bazı bakteriler su değil de su dışındaki hidrojen, sülfür gibi, hidrojen gibi kaynaklardan da istifade edebilirler. Yani H2S ve H2'yi sadece bazı bakteriler kullanabilir ve eğer H2S kullandıysa açığa da S2 gazı çıkartır. Hidrojen kullandıysa açığa herhangi bir şey de çıkartmayabilir. Yani su ortak olarak fotosentez yapan birçok canlı tarafından kullanılabilirken H2S ve H2 sadece bakteriler tarafından kullanılabilir. Şimdi buna göre A atmosferik oksijen üretme demiş. Atmosferik oksijeni sadece bitkiler değil, fotosentezde su kullanan bakteriler de kullanabilir. Üretebilirler. O yüzden A yanlış. Nerede olmalıydı? Kesişim kümesinde olmalıydı. 2. B karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanma. Evet, B'yi ortak bölgeye vermiş ve kim yaparsa yapsın zaten karbondioksit kullanıyordu. 2 doğru. 3. C sitoplazmada tamamlanma. Zaten bakterilerde kloroplast gibi bir organel olmadığından dolayı sadece sitoplazmada tamamlanacaktır. O yüzden bunun da cevabı Denizli olmuş oluyor. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu süreçten sonra artık bol miktarda konuları hızlı şekilde tekrar etmek lazım. Çünkü unutuluyor biyoloji malum. Yani evet, soru çözmek lazım, deneme çözmek lazım ama asla konu tekrarını da ihmal etmemek lazım. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.